Şimdi
Burada çekek mi? Buraya koyarız.
Tamam koyarız da ilk önce gel. Şu an Dilleri yok hadi. Hadi bir, iki,
Ne yapacağız? Hadi. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bu benim arkadaşıma götü yetmediği için.
Ben yaptım ya, daha ne istiyorsun?
Bir tane daha söyle.
Ne yapalım?
Tamam. Gel yapalım gel. Gel.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar var ya.
Şarkı yok, şarkı ekleyebilecek miyiz?
Hayır. Arkadaşlar şarkı yapamadık ama biz kendimiz uydurduk işte. Neyse arkadaşlar yarın geliyor. Zaten meraklanmayın. İki tanesini yaptık. Ama eğer TT danslarında o şarkılar çıkarsa yani zaten yapabiliriz. Gördünüz.
Yarın dans challenge yapacağız. Ya dışarıda yaparız ya da evde yaparız. Havaya bağlı.
Evet arkadaşlar bugün sabahleyin hava çok sıcaktı. Bugün nedense çok soğudu.
Belki şey yaparız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bak şu bir tane araba var. Oradan düğün hani şey duvara davula vururlar ya. O şarkı geldi, ben düğün oluyor. Düğün oluyor. Gel gidelim mi?
Kanka arabadan geliyor. M kalp S, Metan kalp Sinem.
Tamam.
Arkadaşlar.
Gel hadi gidelim, ben üşüdüm.
Eve mi gidiyoruz? Tam bizim parkta çekeriz.
Tamam. Çekeriz biz. Arkadaşlar bu arada biz parka geçip geliyoruz.
Hemen geçiş yapalım bir. Bir, iki.